Dananam! Fedakarlık yapma zamanı geldi. Buyurunuz Mehmet Bey. Tankut Bey.
Danicim, senin için her şeyi yaparım ama ben çok sadık bir müşteriyim. Kendi berberimden başka hiçbir yere kestirmem. Sorry.
Olmaz. Benim için bunu yapmalısın.
Yok. Yok, böyle bir şey yok.
Nasıl böyle bir şey yok ya?
Yaptırmam ben kendi berberim.
Mehmet.
Mehmetciğim kusura bakma. Nasılsın?
Mehmet Bey de gayet donanımlı bir berber.
Üstler 3 numara.
Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Benim abi eğer ben şu anda kendi berberime
Tut, Semih, tut.
Gel gel gel, öyle olmaz.
Hemen.
Kendi berberime gitmeyeyim.
Şöyle alayım abi seni.
Kendi berberime gitmeyeyim.
Rahat ol abi, rahat ol abi.
Rahat ol. Abi beni tutamazsınız bir.
Şöyle bir rahat ol.
Beni tutamazsınız. Bırak.
Otur otur.
Tutamazsınız.
Ama bak
Tutamam kendimi.
Gel.
Dani istiyor, Dani istiyor.
O yüzden sen kusura bakma. Yok.
Adam misafirimiz geldi. Ağır, ağır misafir adam.
No, no, no.
Bak ben bu adamı Kuzey Irak'tan getirdim abi. Daha. Gözünü seveyim. Adam senin için geldi buraya. Gözünü seveyim.
Benim için bunu yapamıyor
Arkadaşlar ben fedakarlık yaparım ama aynı zamanda çok sadık bir insanım. Bunu burada yaparsam bu sadıklığım artık olmayabilir. Çünkü bu şekilde sadık olmam, ileride başka türlü de sadık olamayabilirim.
Bir defaya mahsus bence bu sadık.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Ama anlayamadım.
Bu burada biter. Bak bu burada biter.
Dani sözünü geçiremiyorsun yani.
burada biter.
Ben bunu anlamadım.
Eğer burada ben böyle bir şey olursa gerisini, ilerisini garanti edemeyebilirim.
Biraz daha açar mısın?
O yüzden
Biraz daha açar mısın?
tercih ediyorum.
Şöyle daha güzel olur.
Pazartesi günü çok yakında görüşmek
Kaçma kaçma buraya. Kaçma. Kaçma. Yakala yakala Dani.
Musun ya?
Valla berber geldi, Tankut kaçtı. Sanki sünnetçi geldi. Nereye kaçıyorsun? Bunun kaçışı yok Tankut. Çünkü bunu isteyen Dani. Bunu eninde sonunda zaten yapacaksın. Ha pazartesi yapmışsın, ha bugün yapmışsın fark etmez. Ama burada senin çabanı ben çok iyi anlıyorum. Çünkü bütün karizman çizilecek diye korkuyorsun. Ama korkma. O sandalyeye oturacaksın ve o sakalların kesilecek kardeşim.
Benim için yapacaksın bak, söz verdin. Kaçma, tamam mı? Eser'in ne işi var burada ya? Ben bunu Tankut için getirmiştim.
Eser'cim kalk.
Berber geldi Tankut.
Kalk oradan kalk.
Vallahi o sizin için geçerli galiba da bizim yerimiz lütfen.
Dur ya. Mehmet Bey.
Kesinlikle.
Kim sizi buraya çağırdı?
Yazık sözünü dinle.
Sizi çağıran kim?
Bir saniye abi, adam işini bitirsin.
Abi tamam, önce beni bitir, dışarıda onu yaparsın.
Dur abi hayırdır, sen istemedin kusura bakma da ben
Ben ona özel getirdim ama
Ne oldu? Zorla oturtturuyorduk seni. Ne oldu?
Tankut için özel getirdim ben.
Mehmet gel. Mehmet gel abi gel.
Tamam. Mehmet Bey burayla ilgilenirsek daha mutlu olacağım.
Bir saniye abi, adam saçını kessin bir dur
Mehmet.
Adnan.
ya.
Mehmet abi gel.
Sen de favorileri falan
Kamerayı kapatmak böyle mi oluyor?
Bilmiyorum, açıları ayarlayabildin mi?
Bir dakika.
Saçını başını düzelt.
Açıları ayarlayabildin mi?
Bana benzemiyorsun.
Açı ayarladın mı?
Tamam.
Tamam mı?
Şöyle biraz daha şöyle.
Sence burayı geri alabilecek miyim?
Sola.
Kamera sağdan çekiyor Tankut, oraya geç.
Kamera sağdan gereğini yaptın ha.
Bugün ön plana çıkmaktan dolayı evin içerisinde herkes bir seferber oldu ve Canes'in öne çıkma planları olduğunu ortaya çıkartmaya çalıştı. Tabii ben elimden geldiğince olma ihtimalinin olduğunu ya da olmadığını gösterdim objektif olaraktan. Sonra Dani beni içeri soktu. Tam Mehmet Berber'e gidiyordum. Aa, bir baktım Eser oturmuş tıraş oluyor. <laughs> Yani anlamadım, ön plana mı çıkmak yoksa hakikaten berber ihtiyacını mı gidermekti? Ama inşallah hepsi olmuştur. Hepsi de gönlünce olmuştur.
Mehmet Bey, bakın bu işi yapmam gerekiyor.
İzin istemek zorunda değilsin, devam.
Hadi abi.
Ay
Çok derin, bak.
Ay elim
Hadi kes hadi hadi.
Çok derinden almayacaksın.
Titremesi, titremesi.
Beyazları kısalt.
Yaparsın sen.
Tamam mı? Çok derinden almayacaksın.
Özellikle beyazları.
Yaparsın sen, yaparsın.
Bana güven bak, ben keseyim. Bana güven.
Ya git şuradan ya.
Ya bana bırak. Bendesin abi, bana bırak. Gel abi.
Bir dakika.
Şuradan.
Ya bırakın adam benim saçımı kesiyordu da ya.
Şu kısımlar abi.
Süleyman Hazretleri.
Şu fazlalıkları alacağız.
Dur bir dakika, bir dakika. Bak kesiyorum.
Gülme Tankut, dipten
Yok artık, hayır hayır öyle bir şey yok. Bir dakika.
Dani, emin misin Dani?
Kes, kes, kes.
Kesiyorum.
Yavaş yavaş.
Yapma.
Yavaş yavaş kes.
Kes.
Yavaş yavaş.
Ay gitti. Ay gitti.
Yavaş yavaş.
Makas kesmiyor para al kız.
Kes, kes çeneni.
Aynen öyle. Gördün o şeyleri.
Vay be, şey gibi hissettim.
Kes çeneni.
Kes çeneni.
Murat abi hani böyle yaşlanınca kesemez, tıraş olamaz.
Ben biliyorum onu, ben güveniyorum ona sonra.
Hanımı tıraş eder ya. Hazır genç hatun da aldı ileride yaşlansa da o tıraş eder.
Tabii tabii.
Alıştırıyor yavaş yavaş.
Vay be.
Boşuna prensesim demiyor.
Bundan sonra ne oluyor?
Şu tarafa versin.
Berberimi Dani ile aldattığıma göre Dani'den başkası kesmeyecek beni.
Bir dakika.
Ne?
Adamın sakalını dahi ben kesiyorum ya.
Berberini Dani'yle aldatıyorum.
Daha ne yapayım sana, ne yapayım?
Ben berberden başka bir yere gitmem abi. Kendi berberimin dışında.
Gördük.
Süpürge yaptım sana.
Berbere zaten senede bir gidiyorsun abi.
Öyle bir şey zaten.
Kaç aydır berbere gitmiyorsun?
6.
O zaman aldatmış sayılmazsın yani. 6 aydır berbere gitmiyor sonuçta.
Abi hiç sayılmaz.
6 ay değil ya.
6 ay ya.
Ne 6 ay canım?
6 aydır buradasın, hiç kesmedin sakalını.
Aferin Dani.
Alakası yok ya.
Ben bir gün sakalsız geldiğini görmedim.
Kestim ya.
Adam saçlarını kesti.
Her şeyi kestim.
Değil mi? Dani kulağını da kes.
Eser mi arkadaki? Saçını mı kestiriyor?
Sakalını kestiriyor Tankut.
Yok artık. Sakal bir şey değil de saçını kestiriyor Eser.
Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş iş yapıyorsun. Eli işte gözü oynaşta. Ne yapıyorsun Dani ya?
Dani daha fazla kısa kesersen jilete vurmak zorunda kalacak adam.
Kuaförüyle aşk yaşıyormuş Tankut, erkek kuaförüyle.
Yalnız sen ta nerelerden Mehmet Beyciğimizi getir. Ondan sonra Mehmet Bey'i beğenme.
Ya evimizi kıl tüy yapacaklar ya.
Hiç sevmem, kıldan nefret ederim.
Kazısaydın jiletle.
Fazla değil mi?
Bir dakika, bir dakika.
Abo bildiğin ora boşaldı lan.
Abi makine girmesi lazım.
Şura boşaldı bildiğin Tankut abi.
Bir 5 numara şart abi.
Ya Dani makası bırak bence Dani.
Ay, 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 ay.
Makası bırak, orada şey var.
Dani saygıyla kes.
Tabii ki.
Ya Tankut abi de mağara adamı gibi olmuştu artık ya.
Evet ya.
Her zaman.
3 numaraya vur gitsin.
Bizde saygı asla eksilmez.
3 numaraya vur gitsin yani.
Vay be, adamı 2 günde oturtturdu ya sandalyeyi.
Demek ki bu işler yaşta olmuyor.
Ya Daniel'e biz gaz vermesek kesemez.
Oo, nereden geliyor? Hadi yapma yapma.
Gidip dalga geçelim mi onlarla?
Hayır, çıkamayız.
Niye? Onlar nasıl basıyor buraya, biz de oraya basarız.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.